Fenerbahçe, uzun süredir girişimlerini sürdürdüğü Dominik Livakovic transferini bitirmek için girişimlerini hızlandırdı. Yeni sezonda kaleye transfer yapmak isteyen Fenerbahçe, Dominik Livakovic transferini bitirmek için girişimlerini hızlandırdı. Daha önce Hırvat kaleciyle anlaşan Sarı Lacivertliler, kulübü Dinamo Zagreb ile de anlaşmak üzere. Fenerbahçe'nin Livakovic transferini dokuz milyon euro bonservis bedeliyle bitirmesi bekleniyor. Öte yandan Livakovic'in kulübüyle oynayacağı Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu maçları olan A E K maçlarının ardından Fenerbahçe'ye katılacağı tahmin ediliyor. D O M I N I K L I V A K O V I C kimdir? Fenerbahçe'nin transfer etmek istediği Dominik Livakovic kimdir? Livakovic, dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan beş yılında Hırvatistan'da dünyaya geldi. Kaleci pozisyonunda görev yapan Hırvat milli futbolcu futbola N K Zadar takımının altyapısında başladı. iki bin yedi ila iki bin on iki yılları arasında N K Zadar forması giyen Livakovic iki bin on iki yılında N K Zagreb altyapısına transfer oldu. Dominik Livakovic, kulüp kariyerinde çıktığı üç yüz doksan iki resmi maçta üç yüz doksan gol yerken, bu maçlarda yüz elli dokuzunda kalesini gole kapattı. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.